Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere YEDİGÜN Blue'nun yaban mersini ve portakal aromalı gazozunu deneyeceğiz. Enerji ve besin değerlerine baktığımızda şöyle bir tablo karşımıza çıkıyor. Tadı olarak böyle biraz narenciyeli de geldi bana ama tam anlayamadım. Ama genel olaraktan beğendiğimi söyleyebilirim. Puanlamasını videonun altına yazacağım arkadaşlar. Bayağı boyalı bir çiçek olduğunu size söyleyebilirim bu arada. YEDİGÜN Blue de geçiyor. Yaban mersini güzel ama portakal çok negatif olmuş. Yani zıt bir tadı olmuş. Olmasa da olurmuş bence. Yaban mersini de tek başına bence güzel. Orman meyveli şeyleri seviyorum. Kanalımı takip edip videomu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden elinize sağlık. Kendinize çok iyi bakın. Denememişsiniz bir şey varsa lütfen yorumlarda belirtin. Kendiniz kullandıysanız, içtiyseniz bu üründe lütfen yorumlarda yine yorumunuzu eksik etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. İyi günler.